Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, geçen sene de buraya davet ettiniz. Ee, Ferdi Hocam, e, Sayın Müdürüm ve okul yönetimine bu yüzden teşekkür ediyorum. Ee, Mehmet Akif Ersoy ve şehitlerimize de rahmet ve minnet duyuyorum. Allah onlardan razı olsun inşallah. Rabbim bir daha bu vatana, bu millete bir İstiklal Marşı daha yazdırmasın inşallah.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen yaderler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan, gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin ve cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğin içinde zehiri zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme.
Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söylenecek an değil. Aşkın baygınlığıyla baş edecek gücün yoksa eğer, aşka ne diye hayret ediyorsun? Etme. İsyan et ey arkadaşım, söz söylenecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Teşekkür ederim.